Hayır söz, hayır fikir, hayır amel, doğru söz, doğru fikir, doğru amelle yüreğinizde ata güneş olsun aziz arkadaşlar, aziz Turan sevdalısı, Turan dünyası. Milli Fədailər Hərəkatının derin devlet felsefesinin, derin devlet tahkikatlar şubesinin apardığı soruşturmalar esnasında önemli bir istihbarat, önemli bir bilgi vermek istiyoruz. 15 Temmuz 2020 yılında, daha doğrusu gece saatlerinde Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri'nin Tovuz bölgesinde büyük şehitler verdiği bir dönemde Rus istihbaratı ve Rus KGB'si, daha doğrusu Rus gizli servisi eski komsomolçu, eski milletvekili, eski devlet katibi Ali Kerimli teşkilatçılığıyla, daha doğrusu eliyle Azerbaycan'ın Sadık Cumhurbaşkanlığı Administrasyonunun Başkanı ve Milli Bilimler Akademisi'nin Başkanı ve eski Komünist Partisi'nin üyesi Ramiz Mehdiyev tabii ki teşkilatıyla, teşkilatçılığıyla Azerbaycan Cumhuriyeti'ne karşı, daha doğrusu Cumhurbaşkanımız Başkumandan İlham Aliyev'e destek amacıyla ve şehitlere destek amacıyla Şehitler Xiyabanı, ya daha doğrusu silahlı kuvvetlere destek amacıyla silahlı kuvvetlerine, daha doğrusu Şehitler Xiyabanı için yürüyüş yapılma hedefi vardı. Lakin ama Halk Cəbhəsi Partisi'nin başkanı Ali Kerimli'nin tabii ki yaptığı operasyon, daha doğrusu istihbari operasyon esnasında Azerbaycan'ın Milli Meclisi'ne, yani meclisine, yani yasama kuruluna saldırarak, ele geçirerek bir darbe girişimi yapmak istiyorlardı. Aynen tıpkı Türkiye'de 2016 yılında 15 Temmuz olayına benzer bir senaryo esnasında ülkenin Cumhurbaşkanlığına darbe esnasında eski İçişler Bakanı, 20 Ocak katliamı döneminde İçişler Bakanı olmuş Sırp Cumhuriyeti'nin Azerbaycan'daki büyük elçisi, eski Sadık elçisi Eldar Həsənovun Cumhurbaşkanlığına getirilmesi hedefi vardı ve bu darbeni Azerbaycan İç İstihbarat Birimi olan Devlet Güvenlik Hizmeti Teşkilatı resmen Eldar Həsənovu tutuklayarak bu darbe girişimini, bir direkt tabii ki Cumhurbaşkanlığının emriyle bu darbe girişimi engellenmiştir.
Bu önemli bir bilgini vermek istiyorum. Neden Türkçe bu meseleni söylemek zorunda kaldım? Çünkü Azerbaycan'ın içinde Rus istihbaratına hizmet eden bazı muhalefet liderleri var. En başta Halk Cephesi Partisi'nin Genel Başkanı Ali Kerimli, eski devlet katibi, Cumhurbaşkanı Elçi Bey döneminde devlet katibi yapmış ve 95-2005 yılında milletvekilliğini yapmış Ali Kerimli ve Müsavat Partisi'nin başkanı ve eski devlet Cumhurbaşkanlığı devlet müşaviri Arif Hacılı ve tabii ki milletvekili Camil Həsənlinin önderliğinde Rus ve İran istihbaratının tabii ki birgə yaptığı operasyon ve darbe girişimiydi. Amaçları şuydu. Cumhurbaşkanımızın valilikte yaptığı operasyonlar, Bakanlar Kurulu'nda yaptığı operasyonlar, yani Rus istihbaratına ve Rus bilimine bağlı kalan, eski Cumhurbaşkanlığı administrasyonuna bağlı olan insanları tutuklayarak Cumhurbaşkanımız İlham Aliyev darbe girişimini engellemekle ilave bu aslında Cumhurbaşkanlığı bir mesajdı. Aslında darbe girişimiydi. Yani artık Tovuz olayında da aldığımız istihbarata göre bu Tovuz olayı direkt olarak Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nın yaptığı tabii ki iç siyaset ve reformların, yani demokratik reformların ve meclis seçimlerin yapılması, belediye seçimlerin yapılması da aslında dünyaya mesajdı. Büyük devletlere ve süper devletlere, emperyalist devletlere, Rusya'ya ve Amerika'ya mesajdı. Amerika demek istiyor ki biz demokrasini artık işleme koyduk ve yeni seçimler yaptık. Bize hiçbir şekilde İnsan Hakları Kurulu'yla Rus istihbaratına bağlı olan bazı sivil toplum kuruluşlarının, yani sivil toplum kuruluşlarını yöneten Rus istihbaratına bağlı olan elemanlarıyla bizi tehdit edemezsiniz. Cumhurbaşkanımız bunu mesajı verdi ve Rusya'ya mesaj verdi ki asla bizim içimize karışamazsınız. Biz istediğimiz takdirde silahlı kuvvetlerimizle sizin desteklediğiniz Ermeni silahlı kuvvetlerini bu ülkeden kovarız demiştir. Ve ben düşünüyorum ki Milli Fədailər Hərəkatı olarak dün bizim başkanımız bununla ilgili Ramiz Mehdiyev ile ilgili ve eski Yeni Azərbaycan Partisi'nin yönetim kurulunda çalışan milletvekili Siyavuş Novruzov'la ilgili de ve Devlet Petrol Şirketi'yle ilgili de konuşmalar yaptık.
Bu teşkilat olarak biz Turan Derin Devlet felsefesine bağlıyız ve bizim çalışmalarımız bu esnasındadır. Bu önemli bilgini, istihbari bilgini vermek zorunda kaldık. Bu ülkemizin menfaati ve devletimizin çıkarları için söylenen bir bilgidir, gerçektir. Ve tabii ki bizim bu konuda Cumhurbaşkanımızın yanındayız. Çünkü halkın iradesiyle, halkın oyuyla Cumhurbaşkanı 2008-2018 yılında demokratik seçimlerle Cumhurbaşkanı seçilmiş İlham Aliyevi desteklemek zorundayız. Biz halkın bir ferdiyiz ve vatandaşıyız ve anayasanın gereğidir bu. Anayasa dışında hiçbir mücadeleye destek vermiyoruz ve destek vermeyeceğiz. Biz demokrasiden yanayız ve Cumhuriyet değerlerine, Cumhuriyet ilkelerine yanayız. Cumhuriyet ilkeleri nedir? Bizim 1918 yılının 28 Mayıs İstiklal Beyannamesinde, 18 Ekim 91 yılında İstiklal Beyannamesinde Cumhuriyet ilkeleri nedir? Bunlar anlatılmıştır. Cinsinden, ırkından, milliyetinden, dini mensubiyetinden herkes seçmek ve seçilmek hürriyetine sahiptir. Bu 28 Mayıs 1918 yılında Tiflis şehrinde Milli Şura'nın, Şuray Milli'nin ve Müsavat Partisi'nin iktidarı döneminde Cumhuriyetin, parlamenter Cumhuriyetin kurulduğu dönemde meclisin kararıyla yazılmış beyannamedir. 18 Ekim'de Azerbaycan'ın 2. Milli Şurası Ali Sovet'inde, Milli Meclisi'nde 18 Ekim İstiklal Beyannamesi'nde de aynen aynı şekilde yazılmıştır. 95 yılının Kasım ayının 15'inde Azerbaycan resmi olarak anayasasını, resmi devletimizin, cumhuriyetimizin, istiklalli bir cumhuriyetimizin, demokrasiye kavuşmuş bir cumhuriyetimizin ilk demokratik anayasasını kabul etmiştir. Biz Cumhuriyetin temel ilkelerini de anayasanın gereği olarak Cumhurbaşkanımızı desteklemek zorundayız. Bu bizim tabii ki demokrasinin gereği olan bir haktır. Meclisin tüm kararları ve meclisin tüm kararları da aslında bizim için anayasa gereğidir. Çünkü anayasanı oluşturan, kanunları, yasaları oluşturan meclistir. Ve bu meclis 18 yılının Aralık ayından itibaren Meclisi Mebusa ilan edilen meclisin varisidir. Ve biz Cumhuriyetimizin neredeyse 102 yılını kutluyoruz. 102 yılını yaşıyoruz. Bu bizim için büyük bir başarıdır. Biz hükümeti kaybetsek de devletimizi kaybetmemişiz ve 102 yıllık devletimiz var.
Bazı insanlar var, diyorlar ki biz 30 yıldır devletimiz var. Hayır, öyle bir şey yok. Tarihi okuyun lütfen. Bizim Kuzey Azerbaycan'da 102 yıllık bir cumhuriyet tarihimiz var. Bunu okuyun, öğrenin, öğretin diyorum. Ve bizim büyük önderlerimiz Resulzade, Ebülfez Elçibey, Neriman Nerimanov, Haydar Aliyev bizim için önderlerdir. Cumhuriyetin ve demokrasinin kurucularıdır ve demokrasi Azerbaycan'ın ilk Sovyet Cumhuriyeti'nin banisi, kurucusu, önderi Neriman Nerimanov'dur. Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin, Demokratik Cumhuriyet'in banisi, Cumhuriyet'in banisi Resulzade'dir ve Cumhuriyet'in kurtarıcısı Haydar Aliyev'dir. Bunu ve demokrasinin banisi, önderi Ebülfez Elçibey'dir. Bazı tarihçiler, bazı şahıslar, bazı siyasi partiler liderleri bunu kabul etmiyorlar. Bizim tabii ki meselelere profesyonel ve meselelere tabii ki mantıklı olarak bakıyoruz. 17 Ekim 90 yılında Naxçıvan Ali Meclisi'nin başkanı Haydar Aliyev Cumhuriyeti ilan etmiştir. 28 Mayıs'ta olduğu gibi 18'inde biz Cumhuriyeti ilan ettik. Çünkü o zamanlar Rus Silahlı Kuvvetleri Bakü'nün merkezinde artık kontrol altındaydı ve sıkı yönetim ilan edilmişti. 20 Ocak olayından sonra 40 gün insanlar taziye verdi, şehitlere taziye verdi ve 40 gün insanlar hiçbir şey yemedi, tatil ilan etti. Bir komünizm ideolojisine karşı bir aslında meydan okumaydı. Bu halkın iradesi, halkın gücüdür ve biz bu tarihi yaşamışız ve yine de bu tarihin yaşanmaması için Cumhurbaşkanımıza destek vermek, Cumhurbaşkanı Yardımcısına Sayın Mehriban Aliyeva'nın bu yakınlarda doğum günü oldu. Doğum günü kutluyoruz ve tüm Paşayevler, Aliyevler ailesini kutluyoruz, tebrik ediyoruz. Ve biz Aliyevler ve Paşayevler hanedanlığının Kaçarların, Efşarların ve Sefevilerin ailesinin varisi olduğunu düşünüyoruz. Ve inanıyoruz ki Aliyevler ve Paşayevler hanedanlığı bizi imperial bir devlete kavuşturacak. Biz